Bimmarket kataloğuna hoş geldiniz. Bu videoda 27 Ekim Salı günü BİM Market'e gelecek olan ürünleri inceleyeceğiz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce videonun altında sağ kısımda abone ol yazısına tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bind Activit bulaşık makinesi tableti 60'lı, fiyatı 37 lira 90 kuruş. 2,5 kilogram Pril sıvı bulaşık deterjanı 14 lira 50 kuruş. Güldal markalı ultra çamaşır suyu 2,5 litre, fiyatı 9 lira 95 kuruş. Bind Activit bulaşık makinesi kokusu 60 yıkamalık 4 lira 95 kuruş. Bind Activit bulaşık makinesi temizleyicisi ikili 3 lira 95 kuruş. Cif markalı jel yüzey temizleyici 2x750 ml 19 lira 90 kuruş. Yumoş konsantre yumuşatıcı 1200 ml 50 yıkamalık 14 lira 90 kuruş. Bind Activit tül perde ve çamaşır beyazlatıcı 500 gram 4 lira 95 kuruş. Quick Dish mikrofiber temizlik bezi 8'li 20 lira 90 kuruş. Jenevili markalı ıslak tuvalet kağıdı 60'lı 4 lira 95 kuruş. Fakir parket ahşap temizleyici 1 litre 5 lira 95 kuruş. Porçöz çok amaçlı temizleyici 750 ml 8 lira 95 kuruş. Işıl markalı kalıp sabun parfüm serisi 4x110 gram 7 lira 95 kuruş. Ecosoft peçete 200'lü fiyatı 2 lira 95 kuruş. Family markalı 40'lı gözlük temizleme mendilinin fiyatı 3 lira 95 kuruş. Kasille pijama takımı small, medium, large bedenlerinde 29 lira 90 kuruş. Naturlav bambu tabaklı cam kupa 25 TL. Sesil markalı highliner paleti 14 lira 90 kuruş. Baskılı çantanın adet fiyatı 13 lira 90 kuruş. Makyaj süngerinin tane fiyatı 6 lira 95 kuruş. Karla dudak balmı fiyatı 5 lira 95 kuruş. Avokado yastığın fiyatı 19 lira 90 kuruş. Konfor Family soket çorap 36'dan 44 numaraya kadar fiyatı 3 lira 95 kuruş. Eyüp Sabri Tuncer el ve vücut losyonu 500 ml 17 lira 90 kuruş. Duru duş jeli 2x500 ml fiyatı 23 lira 90 kuruş. Konfor Family meyve nakışlı soket çorap 36-40 numaralığında 5'li kutu 19 lira 90 kuruş. Dermofil sıvı sabun 500 ml 7 lira 95 kuruş.
Dermokil saç bakım maskesi 300 ml 12 lira 90 kuruş. Cupido çikolatalı mısır ve buğday gevreği 750 gram 12 lira 90 kuruş. Bana bir Sweet Chili aroma soslu siirt fıstığı 100 gram 12 lira 90 kuruş. Bana bir kakaolu fındık içi 125 gram 12 lira 90 kuruş. Bana bir cheddar peyniri soslu kaju 125 gram 12 lira 90 kuruş. Bana bir wasabi aromalı soya soslu yer fıstığı 125 gram 5 lira 95 kuruş. Amasya et dana döner 200 gram 9 lira 95 kuruş. Pınar uzun hindi sosis 210 gram 5 lira 95 kuruş. Polonez hindi füme 150 gram 5 lira 95 kuruş. Yine Polonez markalı dilimli hindi salam 110 gram 3 lira 95 kuruş. Namet dilimli dana Macar salam 300 gram 14 lira 90 kuruş. Coşkun markalı dana yarım ay sucuk 300 gram 14 lira 90 kuruş. Erpiliç piliç kokteyl sosis 700 gram 9 lira 95 kuruş. Delites tam tahıllı bisküvi yaban mersinli ve hurmalı 4 lira 95 kuruş. Efor filiz çay artı küp şeker 1000 gram artı 300 gram 29 lira 90 kuruş. Ülker beyaz çikolata kaplı gofret 35 gram fiyatı 1 TL. Binboğa markalı keven kekik balığı 650 gram 24 lira 90 kuruş. Frutti meyveli soda 1 litre fiyatı 4 lira 75 kuruş. Altın mısır unu 400 gram 2 lira 50 kuruş. Yonca Baby Corn 215 gram fiyatı 7 lira 95 kuruş. Doğadan bitki çayı çeşitleri 50'li fiyatı 13 lira 90 kuruş. Şazel Türk kahvesi 100 gram fiyatı 5 lira 95 kuruş. Dost pastörize süt 200 ml 1 lira 75 kuruş. Sultan Bağları %100 nar ekşisi 250 ml 11 lira 95 kuruş. Kemal Kükrer elma sirkesi 375 ml 9 lira 95 kuruş. Aktüel ürünlerimizin burada sonuna geldik. Videonun altında sağ kısımda abone ol yazısına tıklayarak kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.